Evet, şu anda Deli Mahmutlu, neresi Deli Mahmutlu? Deli Mahmutlu Halkapınar'a bağlı bir köy. Halkapınar ilçemizin bir mahallesi. Ereğli'nin en uzak, Halkapınar'ın en uzak bölgesi. Yani Ereğli'den burası herhalde bir kırk kırk beş kilometre var ama yolu çok sıkıntılı olan bir yer. Torosların dibinde çıkmaz sokak. Burası bizim hep söylediğimiz bungalov evler diye adı geçen yere geldik. Ben de merak ediyordum. Ne diye bir göreyim dedim. on tane bungalov ev var. Çok gelişi güzel yapılmış ama ne olduğunu anlayamadık. Yani burası Ereğli'nin sınırları değil, Ereğli'nin mahallesi değil. Böyle bu bungalov evler Ereğli'ye ne fayda sağlayabilir? Gördüğümüz kadarıyla incin top oynuyor. Yani biraz kar yağmur yağsa yol stabilize değil, tamamen ham yol. Biz burada Ereğli halkının yaklaşık on beş yirmi milyon lirasının bugünün parasıyla heba edildiğini düşünüyoruz. Burası kimin zevkine göre yapıldı? Kimin burada bir arzusu var, ne yapmak istiyor? Bu tesisin Ereğli'ye ne faydası var? Bu tesiste Ereğli olarak kim kalmış, kim gitmiş? Bu tesis Ereğli Belediyesi'nin mi, belediye şirketinin mi, başka bir ortağı var mı? Oprukçu ailesinin burada bir hissesi var mı? Bu konuyla ilgili kamuoyu bilgi istiyor. Yani vatandaş diyor ki başkanım siz bunları ifade ediyorsunuz hep. Bu neresi diye benden merak ettiler. Ben de bu vesileyle e, burayı ziyaret etmiş oldum. Dolayısıyla yani bu bungalov evlerin e, belediye şantiyesinde yapıldığı söyleniyor. Fatura nereye kesildi? Bu konuyla ilgili Sayın Oprukçu'dan açıklama bekliyoruz. Başka bir ilçenin sınırlarında Ereğli Belediyesi'nin parası niye bu şekilde heba olmuş? Bu tesislerde kim kalıyor? Nasıl yapılmış? Ereğli halkına ne faydası var? Bu konuyla ilgili olarak bunu yapmaya yetkiniz var mı? Ya da meclisten nasıl bir karar aldınız? Bununla ilgili Ereğli kamuoyu bilgi istiyor. Sayın Oprukçu, size buradan sesleniyorum. Buraya kaç lira ödediniz? Bunlara belediyenin şantiyesinde mi yaptınız? Başka yere fatura kestiniz mi? Burada ailenizin arsa anlamında bir hissesi var mı? Bolkar şirketi bu işin neresinde? Bunlarla ilgili bütün bu soru işaretlerini cevaplayacak halkımızın bu anlamda bilgileneceği açıklamayı sizden bekliyoruz.